Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir EAFC 24 Süper Lig bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bölümler bomba gibi yepyeni bir videoda sizlerleyim gençler. Boom dedim, o reklamımız geldi. Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Şu an Süper Lig'de en sevdiğiniz, en beğendiğiniz futbolcu kim? Yorumlara bol bol yardırın arkadaşlar ve takımımızda en çok kimi seviyorsunuz yazın. Bildiğiniz gibi her yeni kartlar, her yeni özel takçiler, özel kartlar geldiğinde Süper Lig'den yeni bölümler gelecekti Süper Lig takımımızla. Ve görmüş olduğunuz gibi gençler bir değil, iki değil, tam 3 tane yeni Süper Lig kartı geldi. Bugün sizlerle takımımızı o 3 Süper Lig kartımızla güçlendireceğiz. Dediğim gibi like'larınızı yardırın, yorumlarınızı da bol bol bekliyorum ve transfer pazarı diyoruz. Öncelikle gençler ilk haftanın takımı bir tane Süper Lig oyuncumuz geldi. Hemen sizlerle ona bakacağız gençler. Trendyol Süper Lig diyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi Kerem Aktürkoğlu'nun yanında 81 Djiku geldi. Artık Süper Lig'in en iyi stoperi gençler. Haftanın kartı Djiku. 74 koşuyor, 83 defansı var, 76 fiziği var. Çok tatlı, çok güzel bir kart görmüş olduğunuz gibi savunmada hatta top kesici ve fizikselde de havacı özellikleri var. Mükemmel bir kart gençler. Dayanıklılığı 84 ve Süper Lig'de gerçekten stoper kartları çok kötüydü. Bu kart bize ilaç gibi gelecek. Djiku'yu sizlerle hemen alıyoruz. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi 10.000 altın ödedik. Ve Djiku Ümidi ailemize hayırlı olsun. Artık Sanchez ve Djiku oynayacak. Luan Perez yedeklere düştü 76 olduğu için. Şuraya da çok güzel bir stoper bekliyoruz inşallah. Şimdi arkadaşlar forvetimizde bildiğiniz gibi Icardi'yi çok kötü bir kart yaptıkları için inşallah Icardi'nin de Şampiyonlar Ligi kartı, haftanın takımı kartı falan çıkar. Dzeko oynuyordu ve Dzeko'nun efsane bir tane kartı geldi gençler. Hemen sizlerle UEFA Konferans Ligi diyoruz. Süper Lig diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi Edin Dzeko'nun efsane bir tane kartı geldi. Ve bu kart ile birlikte artık Süper Lig'in en güçlü kartı Edin Dzeko'nun bu kartı gençler. 77 hız, 89 şut, 81 çalım, 75 pas, 80 fizik gençler ve oyun tarzlarında da plase şut, teknik ve akrobatik özellikleri geldi. Çok tatlı, çok güzel bir kart geldi görmüş olduğunuz gibi. Bu da ortalama 20-23 bine falan gidiyor. Dzeko da gelsin. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi 18.750 liraya da Dzeko'yu denk getirdik. Ve Dzeko Ümit ailesine hayırlı olsun. Onu da 88 ile santroforumuza yapıştırıyoruz gençler. Çok tatlı, çok güzel bir forvetimiz oldu. Devamlarını bekliyoruz. Ve bildiğiniz gibi gençler burada Ziyech'i oynatıyorduk 80. Ama öyle bir kart çıktı ki bayılacaksınız. Hazır mıyız? Şampiyonlar Ligi diyoruz. Ve sizlerle Süper Lig diyoruz. Ay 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 ay. Artık Süper Lig'in yeni en güçlü ikinci kartı gençler, Mertens. Mertens'in efsane bir tane kartı çıktı arkadaşlar. Ve bu kartın görmüş olduğunuz gibi MOO ve Santrofor. Yani ofansif orta saha ve santrofor özelliği de var. Bizim de MOO'muz çok güçsüzdü. Artık oraya Mertens'imiz gelecek. O da görmüş olduğunuz gibi plase şut, keskin pas, doğal yetenek ve ilk dokunuş özellikleri var. Efsane bir kart gençler. 82 hız, 86 şut, 86 pas, 88 çalım. Bomba bir kart. O da orta, o biraz pahalı görmüş olduğunuz gibi. 20-30 bin coins'e gidiyor. Haydi bakayım. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Mertens de takımımıza eklendi ve böylelikle Süper Lig takımımız 81 gücüne yükseldi gençler. Yapıştır baba. 81 reytinge yükseldik. Kerem Dzeko Visca, Fred Mertens Torreira, Ferdi Kadıoğlu, Sanchez, Djiku, Sacha Boey ve Livakovic. Gençler Ferdi'nin görev yolunda bir kartı var 84, onu almaya çalışacağım. SBC'de bir tane Antalya Sporlu var. Görevlerde yine bir tane Karagümrüklü falan 3-4 tane Süper Lig kartı var. Bir dahaki bölüme de onları kasacağım. Kasması bayağı zor arkadaşlar. Ve inşallah yine Fred'in de, Sacha Boey'in de, oradan sonra Livakovic'in de, Icardi'nin de bol bol kartları gelir. Hepsini bekliyorum gençler. Şimdi bu yeni 3 tane kartımızın olduğu takımımızla maç yapalım. Ve gençler online bir rakibe karşı oynayacağız. Division Rivals'tayız. Haydi bakalım. Yeni oyuncularımızla şov yapabilecek miyiz? Bir şeyler yapabilecek miyiz? Goller atabilecek miyiz? Hep birlikte canlı canlı göreceğiz. Gençler görmüş olduğunuz gibi MHSCSG Real Madridli Lola Gallardo Molina Tonico Alvarez Jeremiah karşı oynuyoruz. Takım bu şekilde. Haydi bakalım. O Yunan bebesi. Bu maç bizim. Haydi beyler Dombra'yla o zaman Prime açıyoruz direkt. Allah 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 Allah, saldırın aslanlarım diyeceğiz gençler. Süper Lig takımını görmüştür o da karşısında.
Şovumuz başlasın. Şimdi kanada doğru bıraktılar Molina. Molina da bıraktı Toni Kroos. Toni Kroos kanat değiştiriyor. Jack Grealish. Nasıl alamadın oğlum orada ya? Jack Grealish. Jack Grealish. Ferdi Sacha Boey'le kapattık, alamadık. Jack Grealish döndü geriye doğru şimdi. De Ligt. O da verdi pasını gençler. Boş boş paslar görüyoruz. Ruben Dias. Jack Grealish. Topu aldık şimdi Sacha Boey. Easy dedi. Haydi beyler yürüyün. Edin Visca buradan yardırır. Edin Visca. Gelinsen arkadaşlar diyor. Güzel geldi. Şimdi orada Mertens'i gördüm. Edin Dzeko. Edin Dzeko atıyor. 1-0 öne geçiyoruz gençler. İzlettirmiyorlar ya golleri ya. Emrecan gibi bunlar da. Şimdi Edin Visca ile ayak koyduk. Ama taç rakibimizin. Dikkat beyler dikkat. Ruben Dias. Endo bıraktı şimdi. Çizgiye doğru oynadı. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Endo. Endo. Selamun aleyküm dedi. Fred aldı. Fred. Bu sefer geçiremedik. Kapatıyoruz oraları. Jack Grealish pasını verdi gençler. Dikkat beyler diyorum orada. Trossard direkte patladı. Trossard direkte patladı. Şanslıydık Djiku. Şurada kaçtığını gördüm oyuncumuzun. Ver kaç kardeşim diyeceğim. Çok güzel bir ver kaç hocam ama orada faul vardı sanki Edin Visca. Merak etmeyin ben akarım diyor Edin Visca. Verdi pasını şimdi nasıl geçmedi ya. O kadar da önündeydim adamın ya. Evet arkadaşlar takipteyiz. Jack Grealish yine bıraktı. O top bizim. Ferdi. Verin kaçın beyler diyorum. Bak yine orada acayip işte ha. Fred. Fred aradan bıraktı arkadaşlar Edin Visca. Haydi Visca at topu önüne. Edin Visca. Edin Visca kaptırıyor Edin Visca. Upuzun diktiler arkadaşlar. Jack Grealish şimdi. Dikkat beyler diyorum, offside yok mu hocam? Offside yok. Yardım çağırıyoruz. İçeriye doğru bıraktılar. Şut geldi Livakovic. Ama zaten hocam sarı kartını verdi gençler orada. Adam orada bizi biçti, görmedi hakem, sandık görmüş. Evet dikkat beyler diyoruz. Aldık şimdi Sacha Boey. Haydi Sasha. Hocam. Ay maç bitti, ilk yarı bitmiş, görmedim orada be. Ve gençler ikinci yarı başlıyor. Haydi bakalım Mertens'le başladık. Mertens biraz bekledi, pasını verdi şimdi Edin Visca topu çekti. O da oynadı şimdi tekrar Dzeko. Haydi Dzeko! Edin Dzeko, ümidi Babo man. Boom!
Kral füzeleri asla affetmiyor gençler. 88 Edin Dzeko. Çok güzel. Molina. Yardırdık orada. Ferdi aldı. Akın beyler diyoruz. Şimdi Kerem Aktürkoğlu, uçarsın Kerem. O sana yetişemez Kerem. Haydi Kerem, durma Kerem. Ver pasını Kerem. Geçmedi be. Gel bakayım şöyle. Hadi oğlum senin o. Endo. Zasha Boy. Alamadık orada. Endo içeriye doğru akıyor arkadaşlar. Endo. Endo. Çok güzel çevirdi. Ve Toni Kroos'un golüyle durumu 2-1'e getiriyorlar. Beyler onu daha sağlam almamız lazımdı ya. Evet arkadaşlar, şimdi buraya Wilfried Zaha'yı aldım ben. Edin Vişa'yı çıkarttım. Zaha yardıracaktır. Şimdi Zaha güzel pas. Devam koşabilirdik. Zaha ile koparttık. Pasımızı verdik. Yine rakipte kaldı. Endo. Dikkat oğlum. Endo bıraktı şimdi arkadaşlar Alvarez. Geliyoruz. Alıyoruz. Hiçbir şey yok hocam. Zaha'dan mükemmel bir çalım. Haydi Zaha, durma Zaha. Ver Zaha. Kaç Zaha. Şimdi Edin Dzeko aldı gençler. Edin Dzeko. O da bıraktı içeriye doğru. Aa, hocam öyle mi sakat ya. Kırdı ayağımızı ya. Kırmızı kart Ruben Dias'a gençler. Bak kaleciyi ne yedikti. O zaman ben de şuraya abanmam mı? Gençler ben pas vereceğim ve golümü atacağım. İyi izleyin. Hop. Boom. Hadi be. Vay arkadaş. Güzel düşündük gençler ama kapandılar orada. Şimdi upuzun gönderiyoruz. Ortamız geliyor. Dzeko. Kaleci Gallardo Armudo. Dakikalar 68, 2-1 öndeyiz. 10 kişiler. Fırsatlar gelecektir. Evet dikkat diyorum şöyle. Orta geliyor içeriye doğru. Sanchez. Araujo attı gençler. Keşke kaleciyi çıkartsaydım ya. Ve gençler top out'a gitti. Ben oyuna Icardi'yi aldım. Bakalım Icardi ile neler yapacağız. Oyuna Icardi girdi. Ve bir oyuncu değişikliği daha yaptık. O da stoper Perez girdi. Çok yorulmuş Sanchez. Haydi bakalım ayağa koyduk Ferdi. Ferdi'nin pası geçmedi. Torreira ile ayak koyduk kalmadı. Haydi Ferdi. Ye oğlum onu Ferdi. Şimdi Ferdi gençler. Ferdi bastıracak Sané'ye doğru. Ferdi fake'i yedi. Torreira çıkarttılar dışarıya. Ayağa koyduk alamadık. Bir daha koyun beyler ayağa. Livakovic. Evet dikkat diyoruz. Orta geldi şimdi. Torreira o ne biçim bir kafa abim. Adama pas verdin. Ziyech lan. Resmen ne oluyor arkadaş gençler? Adama pas verdik ya. Ve gençler maçımız bitiyor. Orada Perez'le Sanchez de donmuş oraya. 2-2 berabere kalıyoruz. Tabii onun takım bizimkinden daha güçlüydü gençler. Süper Lig takımımızda daha çok oyuncu çıkartmamız lazım. İnanılmaz zorluyor.
Bakın burada onun oyuncuların hepsi 84, 86, 83, 84. Biz yine bazı 79'luk, özellikle beklerimizde defansta çok düşük oyuncularla oynadık. Ama daha bütün takım coşacak gençler. 2-2 berabere kalıyoruz. Gençler görmüş olduğunuz gibi sizlerle tatlı güzel bir tane maç yaptık. Dzeko'muz sakatlanmış ya. Neyse iyileştirdik şöyle. Tatlı güzel bir tane maç yaptık. Edin Visca bu kanada çok güzel bir oyuncu lazım. Beklerimizin yine 70'in üzerine kartları gelmesi lazım inşallah gençler. Stoper bir tane daha güzel kart gelmesi lazım. Livakovic çok iyi çıkarıyor. Mertens, Fred, Torreira da memnunum ama bu Fred'le Torreira'nın da inşallah daha güzel kartları gelir. Ve sol kanatta da bir Zaha'nın özel bir kartı gelirse çok daha uçacaktır. Veya Kerem'in bir iki kart daha. Yani şimdilik daha biraz tabii diğer rakiplere karşı zorluyor Süper Lig takımımız. Ama daha yeni başladık gençler. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.